Evet, şimdi yedinci sınıf için e, yine birinci tema ile ilgili genel tekrar çalışmalarına devam ediyoruz. E, burada yine bir sorumuz var, daha doğrusu etkinliğimiz var, parçamız var. Onunla ilgili sorulara cevap verme çalışması yapacağız. E, hemen başlayalım. Peki, e, Nisa oku bakalım metni.
E, sesi açmayı unutmuşum. O gün bahçede çalışırken, çalışırken Mehmet yanıma geldi. Elinde eski sayfaları sarışmış bir defter vardı. "Bunu dedemden buldum," dedi heyecanla. Defteri açtığımda satırların arasında titreyerek bir el yazısıyla yazılmış şiirler, şiirler vardı. Mehmet satırları okudukça gözleri parlıyordu. Ben ise şaşkınlıkla onu dinledim. O an fark, fark ettim ki kelimeler sadece kağıtta duran harflerden bir ibaret değil. İnsanın kalbine titren, aklını kaçan bir anahtar gibiydim. Defne'nin sayfalarında yazan diziler sanki bir bizi zaman ötesine götürüyordu. Mehmet defteri göğsüne bastırarak "Bunları ben de yazabilirim," dedi o. O an için o an onun için yepyeni bir yol açıldığını gördüm. Mehmet'in defterini okudukları onun üzerinde nasıl bir etki bırakmıştır, açıklayınız.
Evet, Mehmet'in defterden okudukları onun üzerinde, yani Mehmet'in üzerinde nasıl bir etki bırakmıştır? Peki nasıl bir etki bırakmıştır?
Ben üzülmüş, ağlamış.
Burada şöyle düşünelim. Mesela bir e, şey durumu yok mu? Mesela okuduklarından hareketle şöyle düşünmüyor mu? E, ben de yazabilirim. Yani onun için bir aslında yol gösterici olmuş. Tabii ki etkilenmiş ama e, onun için e, bu okumuş olduğu e, yazılar ya da o bulup da sayfaları sararmış e, defter, e, bu nitelikteki defter onun için aslında hem e, kalbini titreten, tabii hem aklını açan hem de bir yol gösterici niteliğinde bir e, ürün olmuş.
Yol gösteriyor.
Bunu söyleyebiliriz. Peki. Hem yol açıcı hem e, kalbini titreten hem aklını açan bir anahtar gibi düşünmüş bu e, defteri. Pekala. Bu şekilde e, söyleyebiliriz. Tabii burada e, metinle ilgili sorularımız devam edecek. Yani metinden hareketle sorulara cevap verme kazanımı önemli. Bunu şeyde de göreceğiz büyük bir ihtimalle. E, yani yazılılarda vesaire onda da göreceğiz. Hemen gelelim İkinci sorumuza. Peki yazar kelimelerin gücünü nasıl ifade etmiştir? Metinden örneklerle açıklayınız diyor. Hemen bakalım kelimelerin gücünü nasıl ifade etmiştir? Evet. O zaman Esma sana soralım, nasıl ifade etmiştir kelimelerin gücünü?
Doğru ve net şekilde ifade.
Burada şöyle örnek vermek lazım. Yani mesela defterin sayfalarında yazan dizeler sanki bizi zamanın ötesinde götürüyordu demiş. Ve orada e, oradaki kelimeler, yani oradaki e, parçadaki kelimeler sadece kağıtta duran harflerden ibaret değildi. İnsanın kalbini titreten, aklını açan bir anahtar gibiydi demiş. E, burada birinci soru için e, yol açıcı dedik mesela, değil mi? Kalbini titreten dedik, aklını açan bir niteliktedir dedik. İkinci soru için de şunu diyeceğiz. Sadece kağıtta duran e, harflerden ibaret değildir. Bak, burada sadece harflerde, yani kelimeler sadece kağıtta duran harflerden ibaret değildir. E, ve insanları zamanın ötesine götürür. Yani bizi derken insanları zamanın ötesine götürür dememiz gerekiyor. Bunları yine vereceğiz. Pekala. O zaman gelelim e, metne göre metne göre edebiyatın insanın hayal gücü ve düşünce dünyasına katkısı nedir diye sormuş. Evet. Bakalım. E, Nisa,
Ne?
e, metne göre edebiyatın insanın hayal gücü ve düşünce dünyasına katkısı nedir? Metnimize bakalım. Şöyle bir daha gör.
Yani ona bir yol gösteriyor gelecekte daha iyi yani. Mesela yazar olabilir. Ya da şiir. Neydi yapan şiir yazanlara?
Evet, yani şair mi? Şair mi demek istiyorsun?
Evet.
Ha, şöyle insanın hayal gücünü ve düşünce dünyasına katkısı nedir demiş. Yani mesela insanları e, zamanın ötesine e, götürmesi, yani yepyeni yol göstermesi, bunlar e, önemli. Yani bunlar işte edebiyatın insanın hayal gücü ve düşünce dünyasına katkısıdır diyebiliriz. Peki metnimizin bize vermek istediği mesaj nedir? Yani ana fikir nedir sence Esma?
Burada şöyle diyebiliriz. Edebi ürünler ya da edebiyat e, insanlara yepyeni yollar açan bir araçtır diyebiliriz. Yani bizim aslında buradan çıkaracağımız ana fikir budur. Edebiyat e, insana yepyeni kapılar açan bir araçtır, yepyeni yollar açan bir araçtır diyebiliriz. Yani ana fikir olarak bunu söyleyebiliriz. E, peki metnin bir başlığı olsa ne diyebiliriz? Esma?
Okuyayım mı?
Yani yok, beşinci soruda diyor ki başlık istiyoruz. Başlık. Başlık.
Ben de şu an bir tek birinci soru gözüküyor.
Evet, yok, beşinci sorudayız şu anda. Bu metne hangi başlığı verirdiniz? Bak, bu metne hangi başlığı verirdiniz? Böyle bir metnimiz var. Buna bir başlık bulsak acaba hangisini veririz?
Bir kısa özet geçirebilir miyim?
Evet, şöyle parçayı bir daha tekrar okumak istersen dursun.
Yani defterle alakalı bir şey diyeceğim de.
Olabilir.
Maceralı defter olur mu?
Yani burada sadece defter bile olabilir. Evet. Sararmış defter. Sadece defter. Bunları söyleyebiliriz.
Olabilir.
Defter olsun. Defter olsun. Hiç önemli değil. Yani burada e, sadece bir şey arıyoruz. Bir uygun bir başlık arıyoruz. Defter denilebilir. Evet. E, bunu söyledik. Pekala. Burada parçayla ilgili e, soruları cevaplandırma çalışması vardı. Şimdi e, ne yapacakmışız? Ha, e, yine yedinci sınıfın önemli konularından birisi olan e, fiillerin anlam özellikleri kısmını da yine tekrar edelim. Bir daha görelim. E, bakalım biz ne kadar çok tekrar yaparsak o kadar iyi bizim için.
Evet. Ee, Nisa, şunu bir oku bakalım. Etkinlik ikiyi.
Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili fiillerin anlam özelliklerini bulunuz. Cümlenin sonunda verilen yay ayraç içine iş, kılış fiili, durum fiili, oluş fiili yazınız. Çocuklar bahçede topu birbirine attılar.
Tamam, bu hangisi?
Oluş fiili mi?
Attılar diyor. Mesela bir anda atamazlar mı? Öyle hep zaman mı gelişecek? Yani zamanla mı olacak?
Evet.
Neyi at? Ne? Hayır, hayır. Neyi atmışlar?
Ama öyle olması lazım değil mi?
Efendim?
Öyle olması lazım değil mi? Şimdi onu getirsek olmaz ki.
Onu attılar ya, olmuyor mu? Bak, topu attılar. Neyi attılar? Topu attılar. Onu attılar. Oluyor. Burada iş fiili olur. Onu attılar, topu attılar. Birine topu atmak ne kadar zaman alabilir? Yani zamandan kasıt şu. Çok uzun bir süreç gerektirir mi? Topu bana at dediler. Attım gitti. Yani uzun bir süreç gerektirmez. Kendiliğinden olmaz. İstem dışı olmaz. Attılar iş. Onu attılar iş fiili. Peki. Ee, Esma,
Yoğun sinsin, sisin etkisiyle yolda bir anda kayboldu. Oluş ya da durum arasında kaldım da.
düşünelim bakalım. Oluş olması için belirli uzun bir süreç olacak. Kendiliğinden olacak. İstem dışı olacak.
Durum.
Bu heh, sadece bir durumu ortaya koyuyor. Ee, onu kayboldu diyemediğimiz için zaten durum fiili dememiz gerekiyor. Peki. Bunu da yine verdik. Evet. Şimdi bir diğerine bakalım. Nisa.
Evin bahçesinde bulunan ağaç çürüdü.
Hı.
Ee, e, iş olamıyor. Durum mu?
Peki ağacın çürümesi bir uzun bir süreçte gerçekleşmez mi ya da kendiliğinden olmaz mı?
Yani böyle çürümesi evet biraz uzun sürer.
Burada onu evet evet değil mi? O zaman oluş fiili dememiz gerekiyor. Bak bu şekilde yaklaşacağız olaya. Burada sadece şunu yapacaksınız çocuklar. Basit bir şey. Onu getirdiğinizde anlamlı oluyorsa kesin iş fiilidir. Onu getirin, anlamlı iş fiili deyin. Onu dediniz, getirdiniz, anlamsız oldu. Şunu sorun.
Bu uzun bir süreç mi gerektiriyor? Mesela ağacın çürümesi gibi mi? O zaman oluş. Onu getirdiniz. Aniden oluyor, kendiliğinden e, ya da işte bu süre gerektirmeden oluyor. O zaman durum fiili diyeceksiniz. Bak, onu attılar dediniz. Onu geldi. Sihirli kelime onu. Getirdiniz, iş fiili. Getiremediyseniz ya durum ya oluş olacak. Getiremediyseniz. Peki getiremediniz. Oluş fiilini getiremediniz. Yani onu sözcüğünü getiremediniz. Ama burada zamanla irade dışı kendiliğinden gerçekleşme durumu ortaya çıktı. O zaman oluş fiilidir demeniz gerekiyor. Eğer burada zamanla gerçekleşiyorsa, tamamen süreç içinde gerçekleşiyorsa, irade dışı gerçekleşiyorsa o zaman oluş fiilidir diyeceksiniz. Yazılıda mutlaka bu çıkar karşınıza. Bakın bunun çıkmama ihtimali yok. Aynen böyle yapacaksınız. Getireceksiniz onu sözcüğünü, uydu, anlamlı çıktı. O zaman iş. Zamanla gerçekleşiyor. Onu getirince anlamlı değil. Oluş. Onu sözcüğünü getiremezseniz durum. Bak zamanla falan olma durumu yok. Onun. O kadar. Hemen bakalım. Bir sorumuz var. Ee, Esma.
İnsan he, aşağıdakilerin hangisinde kişileştirme yapılmıştır?
Hı.
İnsan dışı var, insan, insan dışındaki varlıkların doğa olayları, hayvanlar, bitkiler, eşyalar, kavramlar ve benzeri insana ait özellikler anlatılmasıdır. Yani cansız ya da insan olmayan bir varlığa insan gibi davranma, hissetme, konuşma, düşünme özelliği verilmesidir. A. Dağların dorukları bembeyaz kar- karla kapladı. B. Pe- rüzgar pencereme gelip şarkılar söyledi. Ee, C. Çiçekler sabahının seyir, serinliğinde açma, açmaya başladı. D. Kuşlar gökyüzünde daireler çizerek uçtu.
Burada kişileştirme arıyoruz. Yani diyor ki insan dışındaki varlıklar, doğa olayları, hayvanlar, bitkiler, eşyalar, bunların yapmış olduğu işte eylemler ya da işte insan gibi davranma özellikleri, mesela hissetmesi, konuşması, düşünmesi, bunun gibi bir nitelik verilmişse diyor bu insan dışı varlıklara, o zaman kişileştirme olur diyor.
A.
Peki hangisinde kişileştirme var?
Ben A diyorum çünkü veya doğa, dağların dorukları diyor. İnsan olmuyor mu?
Hayır, dağların dorukları burada insan gibi bir şey yapıyor mu?
Yani ım,
Kendi isteyerek insan gibi bir şey yapıyor mu? Mesela düşünüyor mu, konuşuyor mu, hissediyor mu?
işte, ya da o- A diyemem de
Yok yani. Kar yağmıştır. Dağların dorukları beyaza kaplanır. Burada dağ bilinçli bir şey yapmıyor ki, kendiliğinden gerçekleşen bir şey bu yani. Burada kişileştirme olması için insan dışı varlığın aynı insan gibi hareket etmesi lazım. Bir davranışta bulunması lazım. Bu olmaz. Bu olmaz. Geçelim B'ye. Rüzgar pencereme gelip şarkılar söyledi. Aa, bir saniye dur. Şimdi rüzgar şarkı söyler mi?
söylemez.
Heh, insana özgü bir özelliktir. Aa, o zaman rüzgar burada şarkı söyledi denildiğinde ne yaptı? Kişileştirmeye başvurdu diyeceğiz. Ola ki kaynaklarda görürseniz şaşırmayın diye söylüyorum. Kişileştirme eşittir teşhistir. Teşhis. Evet. O da şahısla aynı kökten. Kişi, şahıs. O da aynı kökten bir sözcük. Oradan aklınıza kalsın. Ee, kişileştirme budur. İnsan dışı varlıklara insani özellikler yüklenmesidir. Bunu söyledik. Diğerlerinde zaten yok. Yani çiçekler sabah serini açmaya başladı. Çiçek açar yani. Burada bile isteye kendi iradesiyle bir şey yapması lazım. Olmaz. Kuşlar gökyüzünde daireler çizerek uçtu. Zaten kuş bunu yapar. Yani kuşun yapamayacağı bir şey değil bu. Bu da olmaz. Ama e, normalde rüzgar heh, rüzgar konuş şarkı söyleyemez.
Cevap
Var mı söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bununla ilgili.
yani kolay olduğu için soracağım bir soru yok.
Ha, evet, yani burada çok zor bir şey değil, değil mi? Ben de onu demek istiyorum. Yani burada e, çok e, sizi zorlayacak bir şey değil. Hani anlaşılmaz düzeyde bir şey değil. Bunları yapmanız lazım. Bazen hatırlanamayabiliyor veya unutulabiliyor. O da olur yani. E, İnşallah derslerden sonra bunlar da tam yerli yerine oturmuş olur. E, zaten her zaman söylüyorum. Yani burada e, yazılıda karşınıza ne çıkar? E, bir kere bir sorunuz e, iş oluş durum fiillerinden olacak. İşte kişileştirme olabilir. Parçayla ilgili e, sorulara cevap verme olabilir. Geçiş ve bağlantı ifadeleri. İşte o ama, fakat, lakin gibi sözcükler. E, onlar olur. Amaç sonuç cümlesi olabilir. E, veya işte düşünce geliştirme yollarından belki olabilir. Öznel nesnel olabilir. Öznel nesnel de tahmin ediyorum o da olabilir. Yani bunlara tabii biz de e, zaten işledik ve tekrarımızı da yapmış olduk.